Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu dersimizde de üçüncü ünite ile ilgili çalışmalar yapacağız. Konumuz ondalık gösterim ve oran. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci bölüm ondalık gösterimle başlıyoruz. Ve çocuklar, kitabımız dediğim, dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Güzel bir kitap. Hazır mıyız kısımlarını okuyalım. Orada verilen bilgileri ve bize sorulan soruları cevaplayalım. Sonra birlikte öğrenelimleri inceleyelim mutlaka. Çünkü birlikte öğrenelimlerde sizi sıra sizdelerde yapacağınız konuyla ilgili birer tane örnek ve farklı yollarla çözümleri var. Sonrasında da sıra sizde bire geçelim. Evet, yedi bölü iki kesrini ondalık gösterimle ifade ediniz demiş. Çocuklar, ben burada iki yolla ondalık gösterime çevireceğim yedi bölü iki kesrini. Paydasını on, yüz, bin yapabiliyorsam kesri genişleterek on, yüz, bin şekline getirip sonra ondalık gösterimini yazacağım. Bakın burada yedi bölü iki. ikiyi beş ile çarptığımda on olacağı için beş ile genişletiyorum kesri. beş ile yediyi çarpıyorum otuz beş. beş ile ikiyi çarpıyorum on. otuz beş bölü on olarak yazıyorum. Paydam on olduktan sonra bir virgül yazıyorum. Bakın bu virgülün sağına çocuklar hemen paydaya bakıyorum. onun kaç tane sıfırı var? Bir tane sıfırı var. Virgülün sağına da bir nokta yazıyorum. Bir nokta. Çünkü onda bir sıfır var. Şimdi bu otuz beşi buraya yerleştireceğim. Sadece otuz beşin beşi bu noktaya yazılacak. üçü de virgülün önüne yazılacak. üç tam onda beş şeklinde yazabilirim. Eğer farklı bir yolla ondalık gösterime çevirmek istiyorsak yediyi yani payı paydaya bölerim. yedinin içerisinde iki üç kere var. üç kere iki altı. yediden altı çıktı bir. Bakın bir kaldıktan sonra bölmemi devam ettirebilirim. Bölme işleminde devam ettirebiliriz. Bölümün yanına bir sıfır, bir virgül ekleyerek kalana da bir sıfır ekleriz. Bu şekilde devam ettirebilirim. Onun içerisinde iki ise beş keredir. Bakın beş kere iki on ve bölme biter. üç tam onda beş şeklinde yine ondalık gösterime çevirip yazabilirim. yedi bölü iki kesrini. on bir bölü sekiz kesrini ondalık gösterime ifade ediniz demiş. Yine iki farklı yolla yapalım. on bir bölü sekizi sekizi yüz yirmi beş ile çarptığımızda bin olur çocuklar. yüz yirmi beş ile genişletiyorum on bir bölü sekizi. yüz yirmi beş ile on biri çarptığınız, onu çarpsanız bin iki yüz elli, bir yüz yirmi beş daha bin üç yüz yetmiş beş olur. sekiz ile yüz yirmi beşi çarptığınızda da bin olur. Şimdi bakın virgülümü yazıyorum. Paydama bakıyorum. Kaç tane sıfır var? üç tane sıfır var. O zaman virgülden sonra üç tane nokta yazacağım. Ve bu paydaki sayımı üç tanesi virgülün sağında kalacak şekilde, noktalara yerleşecek şekilde yazacağım. biri de tam kısma yazacağım. bir tam binde üç yüz yetmiş beş olarak bulacağım. Diğer yolla on biri sekize bölerek de bunu yapabilirdik. on biri sekize böldüğümüzde bir kere var. bir kere sekiz sekiz, üç kaldı. Bölmemi devam ettirmek istiyorum. birin yanına bir virgül, üçün yanına da bir sıfır yazıyorum. otuzda sekiz, üç kere var. üç kere sekiz yirmi dört. otuzdan yirmi dörde çıkardım altı. Şimdi çocuklar burada artık istediğim kadar sıfır koyarak kalanın yanına bölmemi devam ettirebilirim. Bir sıfır daha koyuyorum. Bir adım daha ilerletiyorum. altmışta sekiz, yedi kere var. yedi kere sekiz elli altı. altmıştan elli altı çıktı dört. Yine bir sıfır koyup ilerletiyorum. kırkta sekiz beş kere. beş kere sekiz kırk. Bakın burada bitti. sıfır. bir tam binde üç yüz yetmiş beş olarak yine ondalık gösterime çevirmiş olurum. Evet, devam edelim. Yine birlikte öğrenelimler var çocuklar. Burada birlikte öğrenelimlerde yine size e, birkaç örnekle şeyler anlatmış, açıklamış. Ve not kısmı var. Burayı mutlaka okumalısınız. Not kısmında size yeni bilgiler verir. Bakın paydası on veya onun kuvvetine genişletilemeyen kesirlerin belirli bir düzen içinde ondalık kısımlarında devreden sayılar varsa bu tür ondalık gösterimlere devirli ondalık gösterimler denir. Devirli ondalık gösterimler tekrarlayan rakamların üzerine bir çizgi çizilerek yazılır demiş. Devirli ondalık gösterimlerle altıncı sınıfta ilk defa tanışıyorsunuz. Burayı iyi anlamalısınız. Bakın bölme yaptığımızda her seferinde aynı sayı çıkıyorsa çocuklar bakın bu ilk örneğimizde sıfır tam işte binde üç yüz otuz üç yazmış yalnız nokta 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 sonsuza kadar üç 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 diye gidiyor. Biraz sonra sıra sizlerde yaptığımızda göreceksiniz. Bunları sonsuza kadar yazamayacağımıza göre üç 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 düzenli olarak tekrar eden sayıların üstüne devir çizgisi yazarız. Çizgi koyarız. Bu ne demektir? Bu üç sonsuza kadar virgülden sonra devam ediyor demektir. Bakın yine ikinci örneğimizde bir iki üç, bir iki üç şeklinde tekrar ederek gitmiş çocuklar. O yüzden de yüz yirmi üç, yüz yirmi üç tekrar ettiği için üstüne devir işareti koymuş. Bakın yüz yirmi üçün. Bu şu demektir. Sonsuza kadar yüz yirmi üç, yüz yirmi üç devam ediyor. İşte bunlara biz devirli ondalık gösterimler diyoruz. Son örneğimizde de bakın beş devretmemiş ama altı ve yedi, altı ve yedi bu şekilde devam ederek gitmiş. altı ve yedinin üstüne devir işaretini koymuş. Bu sonsuza kadar altmış yedi, altmış yedi şeklinde gidecektir. Devirli ondalık gösterimler bunlardır. Bakalım sıra sizde üçte ne var? beş tam on yedi bölü on bir kesrini devirli ondalık gösterimle ifade ediniz demiş. Bakın çocuklar beş tamı yazacağız biz buraya.
on yedi bölü on biri de ondalık kısma yazacağız. Tam kısma beş tamı yazacağız. Virgülden sonra da ondalık kısma on yedi bölü on bir yazacağız. Ancak tam çıkarsa tama ekleyeceğiz. Evet, on yediyi on bire bölüyorum. Çünkü paydamı on biri on, yüz, bin yapamıyorum genişleterek veya sadeleştirerek. on yedinin içerisinde on bir, bir kere, bir kere on bir, on bir. on yediden on bir çıktı altı. Evet. Bitti mi? Bitmedi. Buraya bir virgül, altının yanına da bir sıfır yazıyorum. altmışın içerisinde on bir, beş kere. beş kere on bir, elli beş. altmıştan elli beş çıktı, beş kaldı. Evet, şimdi yine beşin yanına bir sıfır daha yazıyorum. ellide on bir, dört kere. dört kere on bir, kırk dört. elliden kırk dört çıktı, altı kaldı. Bakın nereye döndük? Şuraya döndük. Bakın altı kaldı. Yanına bir sıfır yazıyorum altının. altmışın içerisinde on bir, beş kere. beş kere on bir, elli beş. altmıştan elli beş çıktı, beş kaldı. Bakın neredeyiz? Buradayız. Yine beş kaldı. Yine bir sıfır daha yazdım. ellide on bir yine dört kere. Yani bu bu şekilde gidecektir. beş, dört, beş kere, dört kere. Bu şekilde sonsuza kadar gidecektir. Bir tam. İşte bu bir tamı buradaki beş tamın üzerine ekliyoruz. altı tam diyoruz. Virgülden sonra da elli dört yazıp üstüne devir işareti çiziyoruz. İşte budur. Bu şu demektir. altıdan sonra virgül, virgülden sonra elli dört, elli dört sonsuza kadar gider demektir. Evet, sıra sizde dörtte. Bakın ne sormuş? Aşağıda verilen sayıları devirli ondalık gösterimle ifade ediniz demiş. Evet. Çocuklar bakın ilk örneğimizde ne var? sıfır virgül sıfır virgülden sonra kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş devam etmiş. Sonsuza kadar gitmiş. İşte bu kırk beşin üzerine devir işareti yapıyoruz. Ve bu şekilde ondalık gösterim haline çeviriyoruz. İkinci örneğimizde yedi virgül yedi tam. Bakın virgülü yazdıktan sonra bakıyoruz. sekiz devretmemiş. bir devretmemiş. Ama iki sürekli iki, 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 iki olarak devrederek gitmiş. Biz buraya sekiz yüz on ikiyi yazıyoruz. ikinin üstüne devir işareti yapıyoruz. Neden? Çünkü iki sonsuza kadar gidiyor. Yine aynı şekilde on iki tam üç, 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 üç devam etmiş. on iki virgül yazıyoruz. üç devrettiği için üçün üzerine devir işareti yazıyoruz. Evet, bu sıra sizdemizde bu şekilde yapılacak. Devam edelim. Bakalım başka neler var.
Yine birlikte öğrenelimler vermiş bize. Buradaki birlikte öğrenelimlere bakıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. Onlarla ilgili örnekleri inceliyorsunuz ve sonrasında da sıra sizdelere geliyoruz. Notumuzu kaçırmıyoruz. Bakın burada bir not var. Ondalık gösterimi verilen bir sayının basamak değerlerinin toplama işlemi olarak yazılmasına ondalık gösterimi verilen sayılarda çözümleme denir. Evet, çözümlemeye geldik çocuklar. Çözümlemede bu örneği incelediğinizde bu sıra sizdeleri kolaylıkla yapabilirsiniz. Beraber yapalım şimdi. Şimdi sıra sizde beşte aşağıdaki ondalık gösterimli sayıları çözümleyiniz demiş. Ben size burada bir anlatacağım onu öncelikle. <clears throat> Şimdi çocuklar virgülün sağ, solunda birler basamağı, onlar basamağı, yani bunu beşinci sınıfta, dördüncü sınıfta öğrenmiştiniz. Yüzler basamağı, böyle bu şekilde tam kısım, tam kısım birler, onlar, yüzler, binler, on binler şeklinde e, sola doğru büyüyerek gider bu basamaklar. Sağ tarafta ise virgülün sağında ise ilk basamağımız onda birler basamağıdır. Onda birler basamağında onda birlikler olur. Yani onda bir şeklinde yazılır. Sonra ikinci basamağımız yüzde birli, yüzde birler basamağıdır. Yüzde bir bas, birler basamağı yazalım. Yüzde birlikler olur. İşte biz bu sayıları çözümlerken bu sayılarda hangi basamakta kaç tane birlik, kaç tane onluk, kaç tane yüzlük, kaç tane işte onda birlik, kaç tane yüzde birlik var. Onları yazar ve toplarız. İşte toplamaya da ondalık gösterimlerin çözümlenmiş hali denir. Şimdi bakın burada üç yüz kırk altı tam onda bir. Virgülün soluna çocuklar bakın buraya birler basamağı var burada. bir yazacağım. Onlar basamağına on yazacağım. Yüzler basamağına da yüz yazacağım. İşimizi çok kolaylaştıracaktır bu yazmanız. Ya da kafadan ezberlerseniz bunları birler, onlar, yüzler şeklinde de yapabilirsiniz. Virgülün sağında ise onda birler basamağı olduğu için ben buraya onda bir yazacağım. Sonra da çözümleyeceğim. Bakın çözümlüyorum. Soldan başlayacağım. üç tane neyi var? üç tane yüzlüğü var. üç çarpı yüz diyeceğim. Artı başka neyi var? dört tane onluğu var. dört çarpı on yazacağım. Artı altı tane birliği var. Biz bu arada üzerine yazmışız ve kapatmışız. Bakalım altı mı? Evet. altı tane birler basamağında birliği var. altı çarpı bir artı, bakın virgüle geldik. Virgülün sağında da neyi var? Bir tane onda birliği var. Çocuklar bunu da bir çarpı onda bir olarak yazacağım. İşte sayımızı çözümlemiş olduk. Eğer bu onda biri şu şekilde de yazsaydık da olurdu. bir çarpı sıfır tam onda bir olarak da yazabiliriz.
Budur çözümleme. Hemen ikinci sayımızı çözümleyelim. Artık kafada yapıyorum. Virgülün soluna geldim. Bakın burada ne var? İki tane birlik var. iki çarpı bir. He, en soldan başlayalım ama. Evet, karışık da yapabilir miyiz? Yapabiliriz çocuklar. En soldan başlayalım. Ne var? Bir tane onluğu var. bir çarpı on artı iki tane birliği var. iki çarpı bir artı. Bakın virgülün sağına geldik. Ne var burada? beş tane onda birliği var. beş çarpı onda bir yazıyorum. Artı üç tane de neyi var? Yüzde birliği var. üç çarpı yüzde bir yazıyorum. İşte çözümlenmiş hali budur. Üçüncü sayımıza gelelim. yedi tane birliği var bakın. Virgülün solunda birler basamağında sadece yedi tane birliği var. yedi çarpı bir artı virgülün sağındaki ilk basamak onda birler basamağıdır. üç tane onda birliği var. Ve ben onda birliği şu şekilde yazacağım burada da. sıfır tam onda birliği var üç tane. Artı dört tane yüzde birliği var. dört çarpı sıfır tam yüzde bir yazacağım. Artı beş tane de binde birliği var. beş çarpı sıfır tam binde bir yazacağım. Bu şekilde çözümleyeceğim. Evet, gelelim son sayımıza. on tam yüzde üç. Çocuklar bir tane onluğu var bunun. bir çarpı onluk artı. Bakın burada sıfır tane birliği var. Yani birliği yok. Yoksa biz bunu yazmıyoruz. Birliği yok çünkü. E, onda birliği de yok. Neyi var? Yüzde birliği var. Kaç tane var? üç tane var. üç çarpı yüzde bir yazıyorum. Çözümlenmiş hali budur. Altıncı sıra sizde ne demiş? Çözümlenmiş, e, aşağıda çözümlenmesi verilen sayıları ondalık gösterimle ifade ediniz demiş. Evet, hemen burada da çocuklar bu sorularda da virgülümüzü yazacağız. Bakın en e, büyük basamağımız hangisi? Onluk. üç tane onluk. O zaman burada ne olacak? Onlar basamağına kadar olacak bu sayı. Ve onlar basamağına üç tane yazacağım. Virgülün solunda birler onlar basamağı diye gidiyordu. Onlar basamağına üç tane yazacağım. Sonra virgülün sağına da dört tane onda birliği var. Onda birler basamağına dört. beş tane de binde birliği var. Bakın yüzde birliği yok. Binde birliği var. beş tane de binde birlik yazacağım. Arada boş kalan, arada yalnız boş kalan basamaklara da sıfır yazacağım. otuz tam binde dört yüz beşmiş çözümlenmiş hali verilen sayımız. Evet, ikinci sayımız bakın altı tane yüzlüğü var. Hemen virgülü yazacağım buraya. Yüzler basamağına kadar geleceğim. üç tane basamak var. Birler, onlar, yüzler. Sola.
Ee, altı tane yüzlüğü olduğu için yüzler basamağına altı yazacağım. Sonra beş tane birliği var. Birler basamağına beş yazacağım. Sonra sekiz tane onda birliği var. Onda birler basamağı virgülün hemen yanında sağında sekiz yazacağım. sekiz tane onda birliği var. yedi tane de yüzde birliği var. yediyi de yüzde birler basamağına yazacağım. Arada boş kalan basamaklara da sıfır yazacağım. altı yüz beş tam yüzde seksen yedi olarak bulacağım. Evet, son sayımız. Bir tane yüzlüğü var bakın. Virgülümü yazdım. Birler olacak. Onlar yüzler basamağına kadar geleceğim. Bir tane yüzlüğü olduğu için buraya bir yazacağım. İki tane onluğu varmış. Onlar basamağına iki yazacağım. Yedi tane de onda birliği varmış. Çocuklar onda birler basamağı virgülün hemen sağındadır. Yedi tane onda birlik yazacağım. Boş kalan basamağa da sıfır yazacağım. Evet. Çözümlenmiş hali verilen sayıları da bu şekilde oluşturuyoruz ondalık gösterimleri. Konu değerlendirme testimize geldik. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki çözümlemelere göre boşlukların yerine yazılması gereken sayıları bulunuz demiş. Hemen kırmızı kalemimizi alalım. Çocuklar normalde nasıl çözümleriz? beş tane onluğu var. E zaten bu da beş tane onluğu var demiş. iki tane birliği var. Yazmış. Sonra neyi var? Bakın sekiz tane yüzde birliği. Burayı da yazmış. Yüzde birler basamağını. dört tane binde birliği var. Buraya yazmış. Sadece şunu yazmamış. üç tane onda birliği yazmamış. O zaman biz ne yapacağız? üç çarpı sıfır tam onda bir yazacağız. üç tane de onda birliği var bunun diyeceğiz. Evet, öbürü ne demiş? iki tane yüzlüğü var. Bundan bahsetmiş. Bir tane onluğu var. İşte bundan bahsetmiş. dört tane birliği var. Buradan bahsetmiş. E neyi var? Bir tane de yüzde birliği var. Bundan bahsetmiş. Ama bu yediden hiç bahsetmemiş. yedi tane de neyi var diyeceğiz? Yine onda birliği var diyeceğiz. Evet. sekiz tam binde dokuz yüz on üç. sekiz tane birliği var demiş. Evet doğru, bakın sekiz tane birliği var. Sonra dokuz tane onda birliği var. dokuz çarpı onda bir, sıfır tam onda birliği var. Artı bir tane yüzde birliği, üç tane de binde birliği var demiş. Evet, geldik buraya. üç yüz üç tam yüzde elli yedi. Çocuklar bakın yüzde yediyi yazmış. onda beşi yazmış. Bunu, bunu. Tersten başladım bu sefer. üç tane birliği var. Yazmış. sıfır tane onluğu var. Bunu yazmasına gerek yoktu zaten ama yazmış. üç tane de neyi varmış? Yüzlüğü varmış. O zaman biz buraya üç çarpı yüz yazarsak bu boşlukları doğru doldurmuş oluruz. İkinci sorumuza gelelim.
Yukarıdaki eşitliğe göre üçgen ve kare yerine gelecek sayılar kaçtır demiş. Evet, yine çözümlenmiş halini vermiş. Bakın altı yüz elli üç tam yüzde yedi. altı yüz elli üç tam yüzde yediyi yazalım. Eşittir. altı tane yüzlüğü var. Evet. Bakın beş tane neyi var? Onluğu var. Burada üçgen çarpı on yazmış. Demek ki üçgen yerine beş yazılacak. Üçgeni beş olarak buldum. üç tane birliği var. Bakalım üç tane birliği var. Evet doğru. sıfır tane onda birliği var. Yazmama gerek yok. yedi tane yüzde birliği var. İşte burada da kare yerine yedi tane yüzde birliği var yazacaktık. Karede yedi olur. Üçüncü sorumuz ne demiş? Bir tam yedi bölü sekiz kesrini ondalık gösterimde ifade ediniz demiş. Şimdi çocuklar biz ne yapalım? Paydamızı genişleterek on, yüz, bin yapalım. on olmaz, yüz olmaz ama yüz yirmi beş ile çarparsak sekizi ne olur? E, bin olur. Bir tam. Genişletiyorum şimdi yüz yirmi beş ile. yedi kere yedi ile de yüz yirmi beşi çarpmam lazım. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere iki on dört, üç de elde on yedi, elde var bir. yedi kere bir yedi, bir de elde sekiz, sekiz yüz yetmiş beş. Bölü sekiz çarpı yüz yirmi beş bindir. Eşittir. Bakın tam kısmı yazıyorum, virgül koyuyorum. Sonra binin üç tane sıfır olduğu için virgülden sonra da üç basamak olacak. sekiz yüz yetmiş beşi buraya yazıyorum. Bu kadar. Eğer paydamı genişleterek on, yüz, bin yapamıyorsam payı paydaya bölerek ondalık gösterime de çevirebiliyorum. Aşağıda değerleri verilen eşit olan demiş. Değerleri eşit olan kesirlerle ondalık gösterimler eşleştirildiğinde hangi ondalık gösterim açıkta kalır demiş. Dördüncü sorumuz. Bu arada ne yapacağız çocuklar şimdi biz? Bunların hepsinin ondalık gösterimini yazacağız. Karşılarda karşısındakilerle eşleştireceğiz. otuz beş bölü yirmi sekiz. Şimdi yirmi sekizi e, neyle genişletip ya da e, neyle sadeleştirip paydasını on, yüz, bin yapabiliriz? Düşünüyorum ve şöyle bir yol buluyorum. Bakın. otuz beş de yirmi sekiz de yediye bölünür. Eğer yedi ile sadeleştirirsem payımı ve paydamı beş bölü dört olur. Çocuklar paydayı dört gördüğüm anda benim işim tamamdır. Nedir? dördü ben yirmi beş ile çarptığımda yüz olur. İşte paydamı yüz haline getirebilirim şimdi. Önce sadeleştirdim, şimdi genişleteceğim.
Evet, yirmi beş ile beşi çarparsanız yüz yirmi beş. yirmi beş ile dördü çarparsanız yüz. Bakın ne çıktı? yüz yirmi beş bölü yüz çıktı. E ben bunu ondalık gösterim olarak şöyle yazabilirim. yüz yirmi beşi yazarım. yüzün iki sıfırı var bakın. Virgülden sonra iki basamak kalacak şekilde virgülü bir ile ikinin yanına yazarım. Yani bir tam yüzde yirmi beş olarak yazarım. İşte ne oldu? Bununla eşleşti. kırk iki bölü otuz. Şurada yapalım ya. kırk iki bölü otuzu da ondalık gösterime şu şekilde çevirelim. Şimdi çocuklar otuz değil de yirmi olsaydı, on olsaydı, yani yirmiyi hani beş ile genişletir yüz yapardık. otuzu neyle çarpıp da yüz yapacaksın? Olmuyor. O zaman biz sadeleştirelim, on yapalım. kırk iki de üçe bölünür. otuz da üçe bölünür. kırk ikiyi üçe bölerseniz on dört, otuzu üçe bölerseniz on olur. Paydası on olduğunda da ondalık gösterim olarak yazılabilir. on dördü yazarım buraya. onun bir sıfır olduğu için virgülden sonra da bir basamak olacağından bir ile dördün arasında virgül yazarım. bir tam onda dört ile eşleşir. Evet. Şimdi otuz yedi bölü yirmiye gelelim. otuz yedi bölü yirmi. yirmiyi ben beş ile genişleterek yüz yaparım. yüz olur. otuz yediyi de beş ile çarpacağım. beş kere yedi otuz beş, elde var üç. beş kere üç on beş, üç de elde on sekiz. yüz seksen beş. Bakın yüz seksen beşi buraya yazarım. yüzün iki sıfırı var paydadaki yüzün. O zaman virgülden sonra da iki tane basamak olacağı için virgülümü bir ile sekizin arasına yazarım. bir tam yüzde seksen beş olarak gösterebilirim. Açıkta kalan hangisidir? on yedi tam onda beştir. Evet. Beşinci sorumuza bakalım. yirmi yedi tam binde beş yüz otuz dört ondalıklı gösteriminin çözümlenmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar bu sorularda biz çözümleyelim ve ondan sonra bakalım hangisidir. yirmi yedi tam binde beş yüz otuz dört. Bakın iki tane neyi var? Onluğu var. Artı yedi tane birliği var. Artı beş tane onda birliği var. Artı üç tane yüzde birliği var. Artı dört tane de binde birliği var. Çözümledik. Şimdi hangisinde var? iki çarpı on. Bunda, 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 bunda iki çarpı on. Evet. yedi çarpı bir, yedi çarpı bir, yedi çarpı bir, yedi çarpı bir, yedi çarpı evet. beş çarpı sıfır tam onda bir. beş çarpı sıfır tam onda bir. beş çarpı sıfır on. Evet. Bakın D seçeneğinde beş çarpı yüzde bir demiş gitti. Evet. üç tane yüzde bir. üç çarpı onda bir demiş burası. A seçeneği gitti. üç tane yüzde bir demiş B seçeneği doğru. üç tane yüzde bir demiş C seçeneği doğru. dört tane binde bir. Bakın B seçeneği dört tane binde bir demiş. E, pardon dört tane yüzde bir demiş. C seçeneği de dört tane binde bir demiş. Demek ki C seçeneği doğruymuş. B seçeneği de gitmiş oldu.
Evet, altıncı sorumuza geldik. Yukarıdaki kesirlerden hangileri devirli ondalık gösterim ile ifade edilebilir demiş. Kesirlerimizi inceleyelim şimdi. Bakın çocuklar, yedi bölü on bir. Bu on biri hangi sayıyla çarparak on, yüz, bin ya da sadeleştirerek on yapabiliriz? Yapamıyoruz. Birazdan bakalım devirli ondalık gösteriminde bulacağım ben bunu. Ee, yapamıyorsak payı paydaya böleceğiz. Büyük ihtimalle devirli çıkacak. Yine on üç bölü üç de aynı şekilde. üçü herhangi bir sayıyla çarparak on, yüz, bin yapamıyorum. Üçüncü kesrim on dört bölü yedi. Ya bu zaten ikidir. Ben bunu ondalık gösterim olarak iki tam onda sıfır yazabilirim. Bunda sıkıntı yok. Bu gitti. Bunu devirli yazmayacağız. ikidir. otuz beş bölü beş de yedidir. yedi tam onda sıfır yazabilirim. Bunda da problem yok. Bu da gitti. Şimdi birincisi yedi bölü on bir. yediyi on bire bölelim. Çünkü paydayı biz çarparak ya da sadeleştirerek, genişleterek ya da sadeleştirerek on, yüz, bin yapamıyoruz. yediyi on bire bölerken buraya bir sıfır, yedinin içinde on bir olmadığı için virgül koyuyorum. yediye bir sıfır veriyorum. yetmişte on bir altı kere. altı kere on bir altmış altı. dört kaldı. Yine bir sıfır yazdım. kırkta on bir üç kere. üç kere on bir otuz üç. yedi kaldı. Bakın tekrar başa döndük. yedi. Yanına bir sıfır koydum. yetmişte altı kere altmış altı. dört kaldı. Yanına bir sıfır koydum. kırkta yine üç kere falan filan böyle gidiyor. Yani bu altmış üç, altmış üç, altmış üç şeklinde gidiyor. Devirli. O zaman birinci ifadem devirli ondalık gösterim ile ifade edilir. İkinci ifademe geldik. on üç bölü üç. on üçü üçe böldüğümüzde kaç kere var? dört kere var. dört kere üç on iki. bir kaldı. Ee, yanına bir sıfır. Buraya da bir virgül yazdım. onda üç üç kere. üç kere üç dokuz. Bakın ondan dokuz çıktı. Yine bir kaldı. birin yanına bir sıfır verdim. onda üç yine üç kere. Yine üç kere üç dokuz. Yine çıkardım. bir kaldı. Bu şekilde gidecektir bu. Yani bu üç, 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 üç gidecektir. Biz de bunu sıfır tam onda üç yazacağız. üçün üstüne de devir yapacağız. Bu arada bu sıfır tam yüzde altmış üç yazılacak. altmış üç altmış üç devrettiği için altmış üçün üstüne devir işareti yapılacak. Dolayısıyla birinci ve ikinci ifademiz e, o devirli ondalık gösterim olarak ifade edilebilir. Cevabımız A seçeneği olur. Yedinci sorumuz ne demiş? on üç tam binde üç yüz elli yedi, elli yedi devirli sayısının devirli ondalık gösterimi aşağıdaki hangisidir demiş. Çocuklar devir işareti hangi sayıların üzerinde var? beş ve yedinin. Yani bu sayı şöyle devam edecek. on üç tamdan sonra üçün üstünde devir yok bakın. Onda birler basamağındaki üçün üstünde devir yok. beşin üstünde ve yedinin üstünde var. Hep böyle elli yedi, elli yedi, elli yedi şeklinde sonsuza kadar devam edecek. Dolayısıyla bakın hangi seçenekte var?
Evet, elli yedi. Hmm, bakın A seçeneğinde var. Şimdi B seçeneğinde üç var, beş var ve yedi, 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 yedi devam etmiş. Olmaz. C seçeneğinde on üç tam üç var, beş var, yedi var. üç yüz elli yedi, üç yüz elli yedi devam etmiş. Bakın burada üç devam etmeyecek. elli yedi, elli yedi gidecek. D seçeneğinde de üç, üç yüz elli yedi, sonra ne yapmış? otuz beş, otuz beş, otuz beş, otuz beş gitmiş. Bu da yanlış. Cevabımız A seçeneği olur. Evet, sekizinci sorumuz yüz altmış dört bölü sekiz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. E bölelim. yüz altmış dördü sekize bölelim. Çocuklar birde sekiz yok. on altıda sekiz iki kere. iki kere sekiz on altı. sıfır. Bakın problem burada başlıyor zaten. dördü yukarıdan aşağıya indirdik. Yukarıdan aşağıya kadar geldi. dördün içinde sekiz yok. Yok. Yoksa buraya bir sıfır yazıyoruz. Tamam mı? Yukarıdan indirdiğim için. Yukarıdan geldi. dördün içinde sekiz yoksa buraya bir sıfır yazıyoruz. Bölmemi devam ettirmek için de ne yapıyorum? dördün yanına bir sıfır veriyorum. Buraya da bir virgül yazıyorum. kırkın içinde sekizde beş keredir. beş kere sekiz kırk olur. Sonuç sıfır sıfır olur. yirmi tam onda beş olarak bulunur. Cevabımız da C seçeneği olur. Evet, bu konumuzun da çözümlerini yaptık. Bundan sonraki konularımızın çözümlerini de kanalımızda yayınlamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.